Heyecandan kalbim duracak derdilsin! Sakin ol ya, heyecanlanacak bir şey yok! Aa, <laughs> Yaşar bey geldi, koşun valizlerini alın! Tamam, Unutma... ...Sen de bir istersin ve bir hanımefendiysin. Merak etme, seni utandırmayacağım. Selam çok Hey, hayırlı olsun. Sağ ol. Tahminimden daha da gençmiş. Bu sefer bomba gibi bir film yapacağız. Gel, seni yeni yıldızımızla tanıştırayım. Hoş geldin. Merhaba. Şöyle buyurun. Tanıştırayım Gül Hanım, Yaşar Bey. Şarkılarımızın en tutkulu hayranı benim hanımefendi. Ben de sizin bütün filmlerinizi seyrettim. Hakan Bey, sizi de kutlarım. Adınızı yıllardır duyarım. Sizin gibi biriyle çalışmak bana onur veriyor. Sağ ol genç adam. Bugünlerde eski anımsayan gençlere pek rastlanmıyor. Beni şaşırttın. Hadi çocuklar, tanışma faslı bitti. Şimdi işe başlıyoruz. Abi pardesini alayım. Siz de lütfen şöyle buyurun. Bugün çalışacağımız sahneleri kısaca anlatayım sizlere. Bakın. Şimdi... Gökhan abi! Gökhan abi! Oğlum, gittikçe kötüye gidiyorsunuz! Onu kıskanıyorum! Hem de çocuğum yaşında bir gençten! Bana bak oğlum, bu böyle sürmez! Senden hesap sormaya geliyor anlaşılan ha? Bunu neden yaptın bana? Tek başıma neden bıraktın beni? Kızım selam sabah demeden meryansın etmek olur mu? Önce şöyle otur bakalım bir defa. Beni tek başıma bıraktın. Hakkın yoktu buna. Elim ayağıma dolaştı. Ne yapacağımı bilemedim. Bundan sonra tek başına ayakta kalmasını öğrenmelisin. Bunların ne ilgisi var şimdi? Var ya, şunun için var. Artık kendi başına yaşamaya, bu dünyanın canavarlarıyla kendi başına mücadele etmeye alışmalısın yavrum. Evet. Bu da dersimizin bir parçası. Başka bir şey değil. Hadi hocam. gene de özür dilerim. Çocuk gibi davran. Senin içindeki çocuk hiç büyümeyecek Gökhan abi. Belki de en güzel taraflarından biri bu. Yarın sete gerçekten gelmeyecek misin? Bunu konuştuk yarın. Hadi yat artık. Geç oldu. Yarın erken kalkacaksın. Nuhtar peygamber demezsin. Bilirim. İyi geceler. İyi geceler.